Şimdi bu söylentilerin Maliye Bakanı'nın ayrılmasıyla aslında alakası yok. Aynı tarihlerde tesadüf eden Amerika'daki seçimler ve seçim sonuçları Türkiye'nin de Sayın Cumhurbaşkanı bunu ifade etti, küresel değişimlere ayak uydurma. Küresel değişimlere ayak uydurmanın iki unsuru vardı burada. Bir tanesi dışarıdaki Amerikan seçimleri, başka bir değişim yoktu. İkincisi Türkiye'de imaj olarak vermeye çalıştıkları, ama ben buna inanmıyorum. Efendim, Berat Albayrak'ın Merkez Bankası operasyonuyla 130 milyar dolarlık Merkez Bankası kaynaklarını satmış olması, Merkez Bankası'nın eksi döviz rezervine geçmiş olması, Sayın Cumhurbaşkanı da bundan haberinin olmaması ile kasada para olmadığını öğrenip, kasada para olmayınca da yabancının parasına ihtiyaç duyduk, muhtaç olduk. O zaman aklımıza reform geldi. Burada tabiri caizse bu söylemlerin hepsi ciddi şekilde sorgu işareti içeren, samimiyet içermeyen, gerçekten Türk halkına yönelik bakışın ne kadar farklı niyetli olduğunu, daha farklı cümleler kullanırdık ama bu mevcut sistemde, yönetim sisteminde farklı cümleleri kullanınca biliyorsunuz Türkiye'de gerçekten herkes çok zor durumda olabiliyor. Hapse giren bir sürü gazeteci var, gözaltına alınan, sorgulanan, eden, gözdağı verilen. Böyle bir ortamda Türkiye gerçeklerini ifade etmek gerçekten zor. Şimdi Türkiye'de döviz rezervinin eksi olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilmemesinin imkanı var mı? Hayır. Yani aşağı yukarı 2 yıldır bunu dile getiren çok sayıda ekonomist, ki bunlardan bir tanesi de bendim. Çok sayıda ekonomist Merkez Bankası'nın hoyratça kullanıldığını, milletin dövizinin tekrar millete satıldığını avazı geldiği kadar bağırdılar, söylediler, ettiler, uyardılar. Koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yönetim kadrosu, ekonomi yönetim kadrosu bu insanlara hain diye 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 durdu. Bundan haberi olmamasının imkanı var mı? Eğer imkanı yoksa zaten vahim bir durum var. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetilmiyor zaten demektir. Yönetilmiyor yani. Bundan haberi vardı. İkincisi dışarıdaki seçim değişimi. Biz reformu, hakkı, demokrasiyi para ve Amerika'daki seçimlere mi bağlı yapacağız? Yani burada samimiyet ve ülke yönetimine yönelik liyakate dayalı bir kadro imajının veya algısının olması gerektiğini düşünüyorum. Bakıyorsunuz hangisi var? Hiçbiri yok. Berat Albayrak'ın sadece Merkez Bankası'nın kasasını boşaltması değil, parasal genişlemeyle beraber Bu parasal genişlemeden doğan nakitleri nereye harcadığı da önemli. Herkes Merkez Bankası'nın sattığı dövizler üzerinde odaklanıyor. Efendim bu dövizler nereye satıldı? Bu dövizlerin önemli bir kısmı yabancının yurt içindeki varlıklarını satıp dışarıya çıkmasında uygun fiyatlardan kur döviz aldı çıktı. Geriye kalan diğer yarısını da yerliler döviz aldılar. Yerli mevduat, yabancı para mevduatlarına baktığımız zaman burada ciddi bir artış var. Bu artışla beraber değerlendirdiğimiz zaman Türkiye'de bir güvensizlik olduğu, güvensizliğe dayalı bir ekonomik ortamın oluştuğu, bu ekonomik ortamın da sonuçlarının yüksek işsizlik, fakirlik, yoksulluk olarak topluma yansıdığını görüyoruz. Efendim millet intihar ediyor, açlık, sefalet, yoksulluk, kuyruklar almış başını gidiyor. Biz reform yapalım. Niye? Çünkü koltuğumuzu tutalım. Niye? Efendim parasal genişlemeden de doğan paraların büyük bir kısmını hazine garantili müteahhitlere aktardık. Hadi bunu da örtelim. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir yönetim olmaz. Bir kere yönetim samimiyeti yok Türkiye'de. Maalesef faturayı millet çekiyor. Millet çekmeye devam ediyor. Bir nokta daha söylemek istiyorum. Bunu uzun yıllardır dile getiriyorum. Peki vatandaş bundan şikayetçi mi? Yani Türkiye'nin kötü yönetiminden doğan ekonomik sıkıntılardan, bu ekonomik sıkıntıların vatandaşın bireysel üzerindeki yansımasından vatandaş fazla şikayetçi mi? Bir örnek vereceğim size. Kamu özel işbirliği projeleri olarak yapmış olduğumuz köprüler var. Yavuz Selim Köprüsü, işte büyük araçlar oraya mecbur gidiyor. Osman Gazi Köprüsü, otoyollar filan hepsi müthiş paralı. Bunlara ödenen hazine garantileri çok yüksek. Sadece Osman Gazi Köprüsü özelinde söylüyorum. Sadece tek bir yıllık hazine garantisi 650 milyon dolar. Yani çok yüksek rakamlar söz konusu. Yarısı doluyor bunların. Zaten geçen araçlarda ücretin yarısını ödüyor. Yarısından fazlası hazine ödüyor. Çünkü 45 dolar, 46 dolar kurla çarptığınız zaman çok yüksek rakam ediyor. Oradaki geçiş ücreti 117 lira. Bunların açıklarını kapatmaya yönelik olarak 2016 yılından beri İstanbul'un içerisindeki 1. ve 2. Boğaz köprülerinin geçiş ücretleri 3.40'tan 10.75'e çıkarıldı. Efendim 2019 seçimlerindeyken 8.75 seviyesindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok yüksek 3 kata yakın zam olmuştu. Ama buna rağmen İstanbul'da belediye seçimleri 2019 ilk belediye seçimlerine baktığınız zaman çok küçük bir fark vardı. Yani vatandaş 3 lira ödediği köprüye 10 lira ödemesini fazla dikkate almadı. Yani o farklar normalde normal seçimler iktisadi şeylerle olmuş olsaydı, iktisadi gerekçelerle seçimler olmuş olsaydı ki parantez açıyorum, 2015 en son Haziran seçimleri iktisadi etkenlerle yapılmış bir seçimdir. Ondan sonra Türkiye'de seçimler iktisadi etkenlerin ağırlığını kaybettiği seçimlerdir. İşte beka sorunu, yerli millilik sorunu, dünyaya meydan okuyoruz, Türkiye bağımsız güç olacak şey filan söylevleri insanların ekonomik gerekçelerle seçimlere gitmediğini gösteriyor. Bunu da köprü zamlarında gördük, belediye seçimlerinde gördük. Yerli milli söylevini daha fazla dikkate alıyor. Şeyleri, bu yüksek maliyetlere, işsizliğe, yani vatandaşı görüyorsunuz sokakta cebinde ekmek alacak parası yok ama bunun sebebi olarak tabiri caizse uzun yıllardır neredeyse tek başına hiç iktidara gelmemiş CHP'yi görebiliyor. Böyle bir algıyı vermiş. Bu da müthiş bir başarı bence. Asıl bu algı müthiş bir başarı. Yani hiç iktidara gelmemiş CHP'yi bütün suçların müsebbibi olarak gösterebilmek ve bu sayede de muhafazakar tabandan oy alabilmek. Türkiye'deki İslam inancının insanlar üzerindeki etkisi noktasında da ciddi tartışmamız gerekir. Mesela AK Parti üzerinde özellikle muhafazakarların partiye üye olması, bu sayede evlatlarına, çocuklarına veya yakınlarına iş bulması, maddi imkan elde etmesi. Buradaki insanlar bundan 20 yıl önce hak konusunda, hukuk konusunda, adalet konusunda çok fazla titiz olan insanlar devleti ele geçirdikten sonra efendim KPSS'de 100 puan alanın yerine 51 puan alan benim evladım işe girsin ama 100 puan alan CHP'li birisi elensin girmesin, bunu hak görebiliyor. Dolayısıyla İslam inancının da şekil değiştiğini görüyoruz Türkiye'de. Yani insanlar tabiri caizse inancı üzerinden günahlarını temizlemeye çalışıyorlar. Bunun da tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Yani gerçekten hak noktasında, hukuk noktasında iktidarın başkalarının vermiş olduğu vergilerle nimetler dağıtması, parti aracılığıyla nimetler dağıtması ve bunları yiyenlerin de hiçbir hakka, hukuka bakmaması Türkiye'de ciddi şekilde sosyolojik inceleme gerektirdiği noktasında fikirlerim var. Bakın, Türkiye'de kanun ihtiyacı yok reform için. Türkiye'de yazılı kanunların birçoğu yeterli, hatta neredeyse tamamı bile yeterli. Aynı kanunlarla Türkiye çok demokratik, aynı anayasayla, aynı kanunlarla çok demokratik şekilde yönetilir. Türkiye'de sorun kanunlara uyma sorunudur. Ahlak sorunudur. Türkiye'nin kaderi iki dudak arasındadır. Bir bakıyorsunuz efendim reform yapacağız diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki farklı sesleri ekranlara taşımaya çalışan kanallara pat RTÜK üzerinden ağır cezalar gelebiliyor.
Yani Türkiye'de reform kelimesi iki dudak arasındadır. İki dudak arasındaki karara bağlı veya onun alınacağı ruhsal durumuna göre Türkiye'nin yönetim şekli ortaya çıkıyor. Bir gün sinirlendiği zaman, ey dediği zaman bütün reformların hepsi çöpe gidiyor. Ne kadar kanun yaparsanız yapın. Yani Türkiye'de yazılı kanunlar, reformlar, şeyler hepsi vardır. Bugün yerli yatırımcının davranışına baktığımız zaman yerli yatırımcı reform sözlerinin hiçbirine inanmamıştır. Hala yabancı para mevduatları hızla artmaya devam ediyor. Kasım ayı içerisinde söylüyorum. Artmaya devam ediyor. Hem de hızlı bir şekilde. Yabancı yatırımcı açısından yabancıya belirli güvencelerin verildiğini düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de yabancı yatırımcının son bir ayda Türkiye'ye bir miktar geldiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak 1.8 milyar dolarlık sıcak para girişi oldu Türkiye'ye. Bu paranın da 1 milyar doları hisse senedine geldi, borsaya geldi. Yani vurgun için geldi. Geri kalan 800 milyon dolar da iç borçlanma senetlerine ve özel sektör tahvillerine geldi. Çünkü faizler yükseldi. Şu anda kredi faizleri %20 sınırında. Tahvil faizleri %14-15 seviyelerinde. Buraya geldiğini görüyoruz ama burada da fazla bir geliş yok. Diğer taraftan bazı ekonomistlerin ifade ettiği gibi Türkiye'ye swap yoluyla para geldiği de söyleniliyor. 7-8 milyar dolar. Eğer swap yoluyla geldiyse zaten bu da tefeci faizi. Ama Türkiye'ye yabancı paranın, yabancı sermayenin reform sözcüğüne güvenip edip gelip gelmediğini sorgularsak öyle bir giriş de yok. Doğrudan yatırım filan. Bu konularda baktığınız zaman bırakın doğrudan yatırımı, borç para bile vermiyorlar neredeyse. Bugün Türkiye'de hazineye, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yabancının verdiği borç para verirken aldığı faiz, özel sektör şirketlerine borç verirken aldığı faizin daha yüksek. <laughs> Yani Türkiye'de bir özel sektör şirketi devletten daha güvenceli yabancı gözünde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düşürülmüş olduğu durumu görebiliyor musunuz? Yani özel sektör şirketi daha düşük faizle borçlanabiliyor çünkü daha güvenilir. Devletin güvenilirliği yok. Niye? Devlet iki dudak arasında yönetiliyor. Bunun karşılığında reform sözcükleri filan bunlar yazılı olanların hükmünün olmadığını, önemli olan ana sistemi ve kişilerin. Ben onun için iki şeyi söylüyorum. Türkiye ekonomisinde herhangi bir düzelme bekliyorsak iki şeyin değişmesi gerekiyor. Bir tanesi sistemin değişmesi gerekiyor. Bu sisteme kimi getirirseniz getirin. İlk yıl, bir yıl, iki yıl çok iyi olabilir. Ama bütün güçlerin tek bir kişiye verildiği bir sistemde bu sistem insanı bozar. İnsanın nefsine aykırı bir sistem bu. İnsan nefsine aykırı bir sistem. Yani kimi getirirseniz getirin bir süre sonra nefsi gider bu sistemde. İkincisi de kadro. Efendim mevcut kadrolarla sistemi değiştirdik. Hiçbir şey düzelmez.
Çünkü bu kadroların dünya piyasaları dahil, Türkiye dahil inandırıcılığı noktasında hiçbir güvenceleri kalmamıştır. Mevcut sistemi değiştirseniz bile, mevcut kadrolarla devam ettiğiniz zaman bile Türkiye'de hiçbir şey düzelmez. Onun için ben iki şey söylüyorum. Bir, sistem değişmeli, iki, kadrolar değişmeli. Hatta şöyle söyleyelim. Mevcut sistemde kadrolar bile değişse Türkiye çok daha iyi olur. Bunu boş koltuk teorisinde Berat Albayrak'ta gördük. Berat Albayrak koltuğu bıraktı. Berat Albayrak'ın boşalttığı koltuk henüz dolmamışken, boşken Türkiye finansal göstergeleri daha güzel oldu, daha düzgün oldu. Ne demektir bu? Türkiye'deki mevcut yönetim kadrosunun kalitesi boş koltuktan daha aşağıda kalmıştır. Boş koltuklar Türkiye ekonomisi için daha olumlu sonuç veriyor. Bu acı bir durumdur. Türkiye keşke boş koltuktan kurtulsa, boş koltuğu bile demiyorum, boş koltuktan kurtulsa, pozitif eylem yapan bir yönetim kadroları iktidara gelse, Türkiye'nin alacağı durum, Türkiye'nin mevcut durumunun ne olacağını hayal bile edemeyiz. Bugün dünyada, Amerika'da 7 trilyon dolara ulaştı Fed'in bilanço büyüklüğü. Avrupa'da Merkez Bankası 7 trilyon euroya ulaştı. Tabiri caizse şöyle söyleyeceğim. Para kaynıyor. Yani Avrupa'da özellikle bankaya para getiriyorsunuz. Banka diyor ki bu parayı istemiyorum. Bana para getiriyorsan ben bu paradan para keserim. Faiz vermeyi bırak, para kesiyor. Böyle bir ortamda Türkiye yabancı sermaye çekme gücü çok yüksek. Bugün dünyada tedarik zincirine yönelik yeni pozisyonlar alınmaya başlanacak. Avrupa noktasında Türkiye tedarik zincirinde üretim merkezi olabilecek en muhteşem ülkedir. Bugün dünyada beyaz eşyada Çin'den sonra ikinci sıradayız. Hatta işte 4 günde İstanbul'dan Ankara'ya varan yeni trenimiz muhtemelen bugünlerde Türkiye'yi terk edecek, Çin'e gidiyor beyaz eşya. Bu kadar fazla otomotiv üretimleri filan markası yok ama tekstil, giyim filan Türkiye'nin markası yok ama üretimi çok güçlü. Çin 20 yıl önceyi hatırlayın. Markayı bırakın kalite bile yoktu. Çin bugün marka bile oluşturdu. Biz 20 yıl önce Çin'den çok daha kaliteydik. Bugün aynı kaliteyi bile sürdüremiyoruz. Markaya hiç yaklaşamadık. Eğer Türkiye bugün yeni bir yönetim tarzı ve yeni bir yönetim kadrolarıyla marka ve kaliteye yönelik yüksek teknolojiye, katma değere odaklanırsa ki bütün muhalefet partilerinde bu konuda çok ciddi çalışmalar var. Her biri farklı alanlarda çalışıyor ama hepsi de çok ciddi çalışmalar yapıyor. Bugün Türkiye'de kişi başına ücret geliri ortalama 3500 lira. Bu felaket bir şey. Yani maksimum 3 yıl içerisinde Türkiye'de ortalama ücret 8-9 bin liraya çıkar. Yani insanların alım gücü iki kattan fazla artar. Sadece 3-4 yıl içerisinde, 2-3 yıl içerisinde. Tabiri caizse şöyle söyleyeceğim.
Fırsatlarımızın çok yüksek olduğu ama bu fırsatlara rağmen sadece bir kişinin siyasi koltuk şeyiyle beraber Türkiye yokluğa mahkum bir şekilde yaşıyor.